Denizli'de şu an ne durumda efendim inşaat sektörü?
İnşaat sektörü Denizli'de ne durumda? Yani şöyle şuradan cevaplayayım onu. Mesela Denizli'deki inşaat sektörü oldukça mesela niteliklidir. Hatta bugün bir müteahhit arkadaşla benzer bir sohbeti yaptım. Denizli gerçekten ben geçmiş dönemlerde Mimar Odası Başkanlığı ve başka görevlerim sebebiyle Türkiye'de pek çok kentin mimarlık ve üretim, yapı üretim ortamlarına şahit olmuştum. O itibarla şunu söyleyebilirim. Denizli inşaat kalitesi anlamında bana göre Türkiye'de ilk beşe girer. Ürettiğinin karşılığını almak konusunda da rakamsal olarak katma değeri yüksek illerden birisidir. Ancak Denizli'de arsaların olması gerektiğinden veya olduğundan çok daha fazla kıymetlendiğini söyleyebilirim.
Arsa var mı? Onu da soralım.
İşte arsa yok. <laughs> Yani zaten siz de yani akabinde söyleyeceğim cümleyi söylediniz.
Kaldı mı? Evet.
Konut anlamında üretim alanlarının tekrar gözden geçirilmesinde yarar var. Bu anlamda tabii 1/25.000 planın belki bu anlamda revize edilmesinde yarar var. Çok yüksek oranlar mesela Denizli'de rakamsal oranları yalnızca konutta değil, bakın sanayi yatırımlarında da oldukça yüksek oranlar duyuyoruz. Olması gerekenden çok daha yüksek. Bundan 15 yıl önce lüks konut pazarında arsa payı konut maliyetinin 5'te 1'i 6'da 1'i idi. Bakın lüks konut bölgelerinde arsa payı bina maliyetinin 5'te 1'i 6'da 1'i idi. Bugün arsa bedeli bina maliyetinin üstüne çıkmış durumda. Yani bu artış sağlıklı bir artış değil. Denizli'de konut üretimi anlamında üretim devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili de bir istatistik çalışma yapacağız.